Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlarım, sefalar getirdiniz. Balık ve yükselen balık burcu için niyetini tut, dinle yapıyoruz. Sevgili dostlarım, niyetleriniz hazırsa hadi gelin sizler için açılımımızı başlatalım. Evet, ben de hazırım. Niyetler, istekler tutuldu. Şöyle açıyorum. Şimdi evet, sıkıntılı bir süreç olabilir. Özellikle söylüyorum bunu. Yani içiniz birazcık böyle içinizde bulutlar geziyor gibi. Kafanızda, gönlünüzde biraz bulutlar geziyor gibi. Şimdi desenin üzerine denk geldiği için burayı tam göremiyor olabilirsiniz ama buradan akan böyle bir görüntü var. Bir de şurada üzgün bir surat aşağı doğru eğilmiş. Şimdi sevgili dostum, dediğim gibi böyle kendini birazcık mutsuz hissediyor da olabilirsin. Şöyle iç aleminize bakıyorum. İç aleminiz, niyetler, istekler. Şimdi şurayı görebildin mi? Bir kuşunuz var, güvercin. Bir balık olarak da gözüme çarptı. Üzerinde de şöyle sana taşıdığı, sana getirdiği şeyler var. Öncelikle yollarınızı kesilmiş olarak düşünebilirsiniz. Bir şeyleri ertelemiş olabilirsiniz. Niyetinizle alakalı şeylerin belki olmayışına ya da sizin istediğiniz gibi, yani hayatın size sunduğu olanakları beğenmiyor olabilirsiniz. Bir şeyler hep yarım kesilmiş. İlişki yarım kalmış, görebiliyor musunuz? İki kişi muhabbet halindeyken üstleri kapanmış. Şurada işinle alakalı bir süreç var, üstü kapanmış. Hep üstü kapanan şeyler var. Şu an kendini duraksama sürecinde hissediyor olabilirsin. Her şey durdu, hiçbir şey yolunda gitmiyor olarak hissedebilirsin ama belki de sağlıksal. Şimdi şurada kuşunuzun üzerinde böyle bir görüntünün gelmesi, bu yarım hissettiğin olayın her neyse ya da işte bu üstü kapanan olaylar her neyse, bunlar canlanacak gibi çıkmış. Ve haberleşme süreçleriniz çok fazla. Sevgili dostum, senin de şurada elinden uçurduğun kuşlar var. Bu hani kaçan fırsatlar da olabilir. Kaçan fırsatlar, kaçan nasipler de olabilir ama bu fırsatlar her neyse tekrar yerine konulabilecek cinsten. Yani sen bunun telafisini yapacak olabilirsin. Aynı zamanda şöyle görüntünün öbür tarafına baktığım zaman sana gelecek olan daha güzel gibi. Sana gelecek olan fırsatlar daha güzel gibi. Eğer pişmanlıklarınız varsa bu duygu durum içerisinden kurtulmanızda fayda var. Çünkü sizin de kuyruğunuza yapışmış başka bir kısmet var şimdi. Aynen öyle çıkmış. Sen elinden kaçırdıklarına bakıyorsun ama şurada da kuyruğuna yapışmış, senin böyle bacağına yapışmış, gelmiş senden tutulmuş bir kısmetin, bir nasibin var. Bunu alacak olabilirsin.
Evet, şöyle bir göz atmaya devam ediyorum. Şimdi aşağıda saksılarda öyle çiçekler gelmiş ki küpe çiçekleri olur ya, küpeli çiçekler. Aynen saksılara bunlar dikilmiş gibi. Senin daha evvel yaptığın şeyler var ve senin sanki unuttuğun şeyler olabilir. Yani bunları dikmişsin, bir yerde bırakmışsın. Yarım kesilen ya da senin işte eğitim ortamını bırakmışsındır. Ya da işte bir şeylere ilişkine, işine veya işte bir şeyler için belki dua etmişsindir ama bırakmışsındır. Tam o noktada sanki bu çiçekler açmış gibi. Burada sevgili dostum, hani evlisin ya da bekarsın, sosyal hayatınız, toplum hayatınız canlanacak olabilir. Ve sanki burada istediğiniz çevrelere girmek ve birazcık hani böyle nam salmak var gibi. Maddi adımlar burada boşa çıkmayacak gibi. Evet, kısa süre bir duraklaman olabilir. Can sıkıcı şeylerle uğraşıyor olabilirsin. Ama bu şekilde bir görüntünün gelmesi çok hoş geldi. E ve Y harfi çıktı. Gideceğim bir yerin adında E ve Y harfi var. Şehirdir, ülkedir, mekandır veya görüşeceğim bir kişi olabilir. Böyle güzel, tatlı, hoş, sohbetli bir insan da olabilir bu. Evet. Evet, böyle bir görüntü söz konusu olabilir. Şöyle yine de iyice detaylandıracağım. Şurada da bir görüntü gözüme çarptı. Beyaz boş bir tavşan gelmiş. Bu da sevgili dostum senin bazı şeyleri çok taktığın anlamına geliyor. Kısıtlandığını hissediyor olabilirsin. Biraz baskılandığını hissediyor olabilirsin. Birazcık hani zihinsel huzursuzluklardan da bahsedebilirim ama bunları sen yapıyor gibisin. O duygu durumdan çıkman gerekecek. Şöyle niyetinizi, isteğinizi tutun sevgili dostlarım. Şöyle süzdürelim. Evet, 3 tane niyetin var. 3 niyet. Şimdi 3 niyet ama birincisi şöyle çok hızlı akıp geldi. İkisi seni bekletecek olabilir. Bu ilk niyetinin hemen şurada da sevgili dostum bir mum görüntüsü ve yanıyor. Bu halen yaşanması gereken şeyler, işte yaşanacak şeyler. Hani içinizde böyle bir ateş hissetmek, böyle bir şeylerin olacağını sezinlemek olabilir. Evet. Ve şurada bir insan çıkmış.
Şimdi sevgili dostlarım, bazı hataları sürekli size karşı tekrarlayan insanlar var gibi. Bu insanları hayatından çıkaracak olabilirsin, atacak olabilirsin. Çünkü aynı hatalar, şans versen de vermesen de hani bu insan sürekli aynı hatayı yapıyor. Sen de bunun farkındasın. Hayatına öyle güzel bir şey alıyorsun ki ondan sonra. Böyle bir şeylerle çekerek getiriyorsun. Kocaman bir kalp ama bu. Yani sanki böyle bir şeyiniz var. Şuradaki sizsiniz, görebiliyor musunuz? Elinizde uzattığınız bir çubuk. Böyle bir çıkı gibi. Ve çıkının sonunda böyle kocaman bir kalp taşıyorsun. Aslında şöyle de düşündüm. Hani sizdeki kalp başka gibi. Sizdeki inanç çok başka gibi hissettim ben. Burası mükemmel geldi. İnançların seni yanıltmayacak. Yaptığın dualar yerini bulacak. İlişkisel anlamda kısmet arayan bir dostumsan kısmetini alacaksın. Ya da işte hangi konuda böyle bir niyetlendiysen o niyetin sana gelecek diye hissettim. Burası çok güzel, çok hoş geldi. Evet, son olarak da böyle tarot yapalım sizler için. Evet, şöyle çekelim bakalım. Niyetiniz gelecek mi size? Şu en üstteki kartımı alacağım. Eril dişil kartı. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi. Bakalım hangi enerjide. Evet, şöyle çekelim.
Evet. Şimdi sevgili dostlarım. Öncelikle şöyle bir bakıyorum. Şimdi hani bazı hataları sürekli size karşı tekrarlayan insanlar var dedik ya. Hep onlar olabilir. Onların haricinde böyle bir ayakta kalmaya, mücadele etmeye, kendi duygularınızla, düşüncelerinizle olsun, karışıklık yaşıyorsanız kendinize karşı mücadele veriyor olabilirsiniz. Orası da ayrı. Onun haricinde çevrendeki insanlara karşı böyle bir süreçtesin, böyle bir şeylerdesin. Ekmek kavgası da olabilir, bilemeyeceğim. Böyle bir mücadeleye girmişsin. Bir şeyleri almak istiyorsun. Bir şeyleri başarmak istiyorsun. Bir şeylerin yoluna girmesini umuyorsun. Gizli düşmanlar var. Görebiliyor musunuz? Onun haricinde çok fazla hayal kuruyorsun. Dikkat et, hayallerin seni yanıltmasın. Bu noktada bu kartımı aslında bu şekilde kullanacağım. Yani burada bir uyarı veriyor. Çok fazla hayal kuruyorsun. Hayallerini gerçeğe yatkın kur. Ama onun haricinde yine de ben şöyle baktığım zaman evet birazcık mantıklı kararlar alın. Evet birazcık gerçeğe yatkın şeyler düşünün ama onun haricinde bu hayallerin yine de her neyse şu kartın gelmesi, ben bu hayaliniz her neyse de içi boş olsun dolu olsun, gerçeğe yatkın olsun olmasın, bu hayalin gerçekte yaşanacak olabilir. Sen bile şaşıracak olabilirsin. Evet yine de ama böyle biraz gerçeğe yatkın kurmanız sizi yıpratmaz ama yine de bu şekilde çıkmış. Bunu da yorumlamak zorundayım. Hani hayalin her neyse o yaşanacak gibi. Şimdi onun haricinde çok büyük bir güç elde edeceksin sevgili dostum. Böyle maddi güçtür, manevi güçtür. Hep seninle birlikte gelen bir şey olarak çıkmış. Orada da büyük bir kalpten bahsettik ya. Tuttuğun balık büyük bir balık. Tuttuğun kısmet, yakaladığın şey çok büyük bir şey olacak. Evet, güç senden yana olacak. Sağlıksal bir şifa bulabilirsiniz. Onun haricinde hani böyle bir davanız, bir olayınız varsa, mahkemeden beklediğiniz bir sonuç varsa güzel gelecek gibi. Biraz da burada sözü dinlenen siz olacak gibisiniz. İlişkide ya da iş ortamında veya aile ortamında birazcık sizin, birazcık değil fazlasıyla sizin sözünüz dinlenecek gibi, sözünüz geçecek gibi. Evet. Şuradan şu kartımı alayım.
Ateş üçlüsü geldi. Bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap. Şimdi şu kartımda şunu yorumlayacak olursak. Şimdi kısa vadeli düşünüp birazcık yoruluyor olabilirsin ama uzun vadeli planlar yapacak olursan sana daha hayırlı olacak gibi. Bir de bolluk akışından bahsetmiş. Maddi imkanlar olabilir. Para yönlü bir akış gerçekleşecek olabilir hanenize doğru. Birazcık sabırlı bir bekleyişi olan bir bayan çıkmış, görebiliyor musunuz? Güçlü bir varlığın yanında. Çok hoş geldi aslında. Evet, meşaleler halen yanıyor, sönmemiş, düşmemiş, hiçbir şey olmamış. Yeşil bir ortam, gayet huzur verici, rahatlatıcı. Ve sevgili dostum, işte senin en büyük destekçin, buradaki gücün, inancın olabilir. Birazcık daha ileriye dönük düşün. Şurayı da atlamayayım. Onun için niyetlenen dostlarım var eminim. Çocuk haberi alabilirsin. Çocuk istiyorsan, çocuk özlemin varsa bir çocuk haberi seni bekliyor gibi. Evet. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi için seçtik. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum kartı geldi. Sevgili dostum, bu insanla öyle karışık durumlardan geçmişsiniz ki. Öyle karışık yollar tercih edilmiş ki. Aslında bazı şeyler hemen yaşanacakken hep ertelenmiş gibi, hep de karşı taraf yüzünden olmuş gibi. Ve bu seni çok yıpratmış gibi. Ve hayaller kuruluyor. Sen hayal kuruyorsun o kişiyle alakalı, o kişi de seninle alakalı böyle çok hayaller kuruyor. Hayaller var ama hayaller yaşanacak gibi, hayata geçirilecek gibi. Bu insana karşı böyle bir güç kazanımın olacak şeklinde çıkmış. Sizler için sevgili dostlarım yorumumu yaptım. İnşallah diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.